Merhaba değerli dostlarımız, değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim AKBÜK Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten mükemmel bir yer sunumu için geldik. dört yüz on beş metrekare arsa içerisinde beş artı bir ayrı mutfak, hakikaten çok güzel bir villa sunumu için geldik. Hep beraber şimdi villamıza doğru gidelim. Villamızın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Özel e, yaya girişimiz burada değerli arkadaşlar. Tam bağımsız, tam müstakil. Aynı zamanda kapalı otoparkımız var değerli arkadaşlar. Tabii e, ön kısımda gördüğünüz üzere cüruf malzeme dökülmüş. E, bir dekor amaçlı böyle bir peyzaj alanı e, düşünülmüş. Otoparkın kapısı burada gördüğünüz üzere Denizli traverteni dediğimiz traverten desenli mermerlerle döşenmiş. E, haklı olarak çünkü araçlar ağırdır. Burada e, deforme olmaması için böyle bir şey düşünülmüş. E, giriş kapımız, yani e, otopark giriş kapımız hemen burada demir ferforje ile yapılmış. Bahçe alanından bahsetmek istiyorum. E, ondan bahsetmeden önce kapalı otopark demiştim. Çünkü e, arabanın hani üst kısmını güzel bir pergüle e, şeklinde e, düşünülmüş, kapalı e, yapmış. E, tabii yağmur yağıyor, işte hani güneş vuruyor, araba e, deforme olmaması için güzel düşünülmüş. Bahçe kısmına baktığımızda otlar büyüdü. Otlar büyüdü. Sahibi yurt dışında değerli arkadaşlar. Yurt dışında olduğu için burada Muhammed kardeşim var. Kendisi ilgileniyor. Biraz da e, aslında biçilmesi lazım. Tabii buraya çim olarak düşünebilirsiniz. Daha değişik bir peyzaj yapabilirsiniz. Aynı zamanda ne yapabilirsiniz? Burayı bostan olarak da ekebilirsiniz. E, tabii özel yüzme havuzumuz yok burada. E, düşünülmemiş. İsterseniz, isterseniz şu alanı görüyorsunuz. Gayet güzel, yaklaşık kırk metrekare bir havuz alanı yapabilirsiniz. Tabii havuzun maliyetini sormak isterseniz değerli arkadaşlar, burada kırk metre bir havuz yapmak isterseniz maliyeti size yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. yüz elli bin T L'ye mal edebilirsiniz. Tabii e, gördüğünüz üzere bahçede kademe olduğu için şuraya bir beton atmış, bir basamakla aşağı iniyorsun. Aynı zamanda burada bir barbekü alanımız mevcuttur. Gördüğünüz üzere Çanakkale taşı dediğimiz taşlarla dekore edilmiş. Aynı zamanda bahçe duvarlarının iç kısımlarını komple Çanakkale taşı dediğimiz birinci sınıf taşlarla dekore edilmiş. Tabi balkon, e, balkonu görüyorsunuz şu anda. Mutfağın çıkış balkonu. Tabi ben binanın etrafınca dolaşmak istedim. Spot lambalar verilmiş, gerçekten güzel bir ev. Hiç oturulmadı değerli arkadaşlar. dört yaşında evimiz hiç oturulmadı. Arkadaşımız yurt dışında burada bir yatırım yaptı. Öyle ilgilenmedi. Çeşitli nedenlerden dolayı, işinden dolayı ilgilenmedi. Şimdi satılığa çıkardı. Miraç Emlak'ın kanalıyla şu anda burası satılık değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Devam edeceğiz. Burada balkon altında bir kiler alanımız var. Aynı zamanda burada da kiler alanımız var. Bunlar ne işe yarıyor değerli arkadaşlar diye sorarsanız, bahçenizi ekersiniz, biçersiniz, çim makineniz olur, işte kazmanız, çapanız, küreğiniz, şezlongunuz ne varsa buranın altına e, koyabilirsiniz. Saklama alanı yapabilirsiniz. Tabii şimdi bu tarafta bahçe duvarımız yapılmış. Tamamen izole olmuş gördüğünüz üzere e, limon çamları dediğimiz çam ağaçlarından yapılmış. Tamamen dekor bir şekilde e, kesimini yapmış. Peyzajcı arkadaşımızın eline sağlık. Gerçekten güzel bir şekilde düşünmüş. Komşuyla hiçbir alakamız kalmadı. E, dolayısıyla şimdi yerden yüksek yapılmış, bohçalama sistemiyle yapılmış. Gerçekten güzel bir villa. Şimdi dört basamakla çelik kapımıza doğru gidiyoruz. beş artı bir Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde değerli dostlar hemen çelik kapımızı kapatalım. Ondan sonra daha detaylı anlatırım. Çelik kapının arkasında gördüğünüz üzere çok güzel bir vestiyer alanımız var. Yani çelik kapıdan girerken direkt salona inmiyoruz. Bir hol oluşuyor. Holda da böyle gördüğünüz üzere son derece güzel çizilmeyen malzemeden, lake malzemeden e, güzel bir e, vestiyer alanı yapmış. Tabii hemen buraya geldiğimizde bir klozet alanımız, Hilton dolabımız var. El yüz yıkama yeri, e, merdivenin, çelik kapının hemen yanında. E, ondan sonra ne yapmış? Aslında burada banyo yapılabilirdi. Yapmamış arkadaşımız. Burada ekstradan bir şey daha var. Gördüğünüz üzere çamaşır makinesi, ısı pompası vesaire burada da ayrı bir e, kiler alanı oluşmuş. Devam ediyoruz. Burada da kılık kıyafeti düzeltmek için güzel bir ayna yerleştirilmiş. Ee, devam ettikten sonra salonun içerisine giriyoruz değerli arkadaşlar. Salonun içerisine geldiğimizde altmışa altmış porselen seramik bej renginde e, döşem, döşeme yapmış. Ön tarafta veranda kısmına baktığımızda iki tane sürgülü kapı vermiş. Gerçekten güzel bir veranda kısmımız var. Yola cepheyiz. E, beş artı bir tam müstakil dört yüz on beş metrekare arsa içerisinde değerli arkadaşlar. Çünkü burada arsa fiyatları çok yüksek. Denize mesafesini sorar iseniz burada denize mesafemiz sadece ve sadece yedi yüz metre değerli arkadaşlar. yedi yüz metre denize mesafemiz var. Yerde gördüğünüz üzere bunlar e, panjur sistemlerin kumandaları değerli arkadaşlar. Bütün e, kapı ve pencerelerimizde e, otomatik panjurumuz mevcut. E, burada eksik ne görüyorsunuz? Avize görüyorsunuz. Zaten komple etraflıca spot lambalar yerleştirilmiş. Avizeyi de müşterinin tercihine bırakmış. Aynı zamanda soba bacamız var. Kalorifer tesisatlarımız var. Şimdi ayrı mutfak demiştim. Mutfak kısmına geçiyorum. Mutfak kısmına geçtiğimizde Şöyle gördüğünüz üzere çok güzel bir e, mutfak bankosu granit malzemeyle kaplanmış. Aynı zamanda alın kısmı gene e, lake malzemelerle lake dolaplar yapılmış. Çelik evyemiz mevcut. Set üstü ocağımız burada. Davlumbaz alanımız burada. Tabi dersiniz ki nasıl oluyor? Burada fırın var, işte mikrodalga var, buzdolabı var, fırının altında çekmeceler var. Kuru zahirenizi e, saklama alanı için çok kullanışlı, çok amaçlı dolaplar mevcut değerli arkadaşlar. Tabi buradan da balkon alanımız var. Yani bahçeye çıkış alanımız var. Hemen kapıyı açalım. Ee, ön tarafta veranda kısmımızı gördünüz. Burada da son derece geniş, ferah, güzel. Sinan şöyle de bir balkonu göster. Güzel bir balkon alanımız var. Barbekü alanımızı gördünüz. İstenilirse burada videonun başında da söyledim. Ee, güzel bir yüzme havuzu yapabilirsiniz. Havuzun maliyetini de söyledim. İnşaatçı olduğum için maliyetini hemen size söyledim. yüz elli bin T L'ye burada kırk metrekare savaklı sistem güzel bir havuz yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Çünkü burada arsa fiyatı gerçekten çok yüksek. Devam ediyoruz değerli dostlarımız. Şimdi üst kata çıkacağız. Ee, yani zemini tanıttık. Etraflıca her tarafı tanıttık. Birinci kata çıkacağız. Birinci kata çıkarken son derece güzel bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Alüminyum korkuluklarımız mevcut. Çift açılımlı vasıtas pencerelerimiz merdiven aydınlatması için yapılmış. Yukarıya çıktığımızda güzel bir holla karşılaşıyoruz değerli arkadaşlar. Güzel bir hol. Ee, ilk önce ilk etapta birinci yatak odamıza geçelim. Birinci yatak odasına geçtiğimizde e, gördüğünüz üzere parke değil değerli arkadaşlar. Kalabodur malzeme döşenmiş. Burada gömme bir alanımız var. Gardırop alanımız da tamamen dolap almanıza ihtiyaç kalmadı. Dolaplarda yapmış. Birinci yatak odamız bu şekilde. Değerli dostlar, iç kapılar gayet güzel, gayet kaliteli yapılmış. Hemen genel bir banyoya geliyoruz. Genel banyoya geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece güzel bir Hilton dolabı, aynamız, klozet alanımız. Burada da bir duş alanımız var. Duş alanını müşterinin tercihine bıraktık. Duşakabini istediği şekilde seçer. Biz de duşakabini yerleştirebiliriz. Birinci odamız ve genel banyomuz bu şekilde. İkinci yatak odamıza geldiğimizde ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Çelik, normal kapıdan içeri girdiğimizde hemen burada gördüğünüz üzere güzel bir banyomuz var. Odanın içerisinde güzel bir banyomuz var. Banyoda da işte çift açılımlı penceremiz mevcut. Klozet, Hilton dolabı, duşakabinler sonradan takılacak değerli arkadaşlar. Odanın içerisine geldiğimizde işte televizyon sistemlerimiz mevcut, kamera kayıt cihazlarımız mevcut. Ee, ön tarafta da şöyle Sinan kardeşimle beraber balkona çıkalım. Her iki odamızda da böyle bir balkon alanımız var. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Çok geniş, Bu e, projelerde bulmak çok zor. Aynı zamanda dediğim gibi denize yedi yüz metre mesafedeyiz. Balkona çıktığınızda denizi de çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Cami yakın, cemevi yakın, çarşı yakın, pazar yakın, devletin bütün kamu kuruluşları yakın değerli arkadaşlar. Burayı da tanıttıktan sonra hemen bir başka alanımıza gitmek istiyoruz. Yani iki odayı, aynı zamanda bu ebeveyn banyolu olan odamızda da gardırop sistemlerimiz hepsi döşenmiş hazır bir şekilde. Yani bu evi aldığınızda bir dolap falan almanıza gerek yok. Üçüncü yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odamızda bu şekilde yine gardırop alanımız var. Tavanda spot lambalarımız var. Burada da son derece geniş, ferah bir balkon alanımız var. Sinan kardeşimle beraber balkon alanına çıkalım. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah. Bu balkondan da deniz manzaramız gerçekten çok güzel. Çarşının tam göbeğindeyiz. Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. Sinan kardeşim tekrar denizi bir yansıtabilirsen. Ee, dediğim gibi Ramada otel mi dersiniz? Bütün otellere, e, camiye, cemevine, çarşıya, pazara, doğaya iç içesiniz değerli arkadaşlar. Burayı da tanıttıktan sonra şimdi müştemilat kısmına çıkıyoruz. Hemen kapımızı kapatalım. Biliyorsunuz malumunuz, belki hava durumuna bakıyorsunuz. Didim gerçekten son bir haftadır ciddi anlamda bir poyraz var. Üşüyorum. E, nacizane biliyorsunuz vücut olarak da biraz vücut yapım zayıf olduğundan soğuğa çok fazla dayanamıyorum değerli arkadaşlar. Müştemilat kısmına çıkarken gene merdiven aydınlatmamız mevcut. Alüminyum korkuluklarımız mevcut. E, yukarıya çıktığımızda bir odamız çok küçük değerli arkadaşlar. Yani normalde hani ben beş artı bir dedim, bir tanesi ufak. Değerli arkadaşlar şimdi dördüncü yatak odamıza geldik. <coughs> Kapımızı kapatalım. Dördüncü yatak odamız gene gördüğünüz üzere buraya geldiğimizde son derece güzel bir yatak odasına sahibiz. Panjur sistemlerimiz mevcut. Gardırop alanımız mevcut. Odadan da aynı zamanda terasa çıkışımız mevcut. Burada ne var? Burada imar yönetmeliğine uygun bir şekilde yaptığımız için kapalı bir alanımız var. Burayı kiler olarak düşünüldü, düşünülmüş. Burayı isterseniz açarsınız, isterseniz kapalı kiler olarak kullanabilirsiniz. Hemen burayı da tanıttıktan sonra hemen karşı tarafta bir genel banyomuz daha mevcut. Gördüğünüz üzere klozet alanımız, Hilton dolabımız, aynamız, duş yerimiz gayet güzel bir şekilde düşünülmüş, güzel bir şekilde yapılmış. Değerli dostlar, çocuk odası mı düşünürsünüz? Artık burayı misafir odası mı düşünürsünüz? Nasıl düşünürseniz düşününüz. Burada beşinci oda dediğim bu. Burası isterseniz burayı kiler olarak veya ütü odası olarak veya giyinme odası olarak düşünebiliyorsunuz. Son derece güzel bir e, gardırop alanı yapmışlar. Burada da isterseniz bir baza atarsınız. Yatan misafiriniz falan geldiğinde burada yatabilir. Şimdi teras kısmına geliyoruz. Teras kısmına geldiğimizde şöyle, tabii dediğim gibi bazı arkadaşlarımız yapıyor ama imar yönetmenliğine uygun yapmıyorlar. Sonradan açıyorlar, büyütüyorlar vesaire bir şeyler yapıyorlar. Burası net İmar yönetmeliğine uygun, gerçekten güzel bir şekilde düşünülmüş, güzel bir şekilde yapılmış. İki tarafta, hem burada hem karşı tarafta iki tane kiler alanımız var. E, çatı arasında da böyle bir e, kapalı gizlenme alanımız var. Sinan kardeşimden rica ediyorum, teras kısmından şöyle bir deniz manzarasını da göstersin sizlere. E, videomuzu hemen bağlayacağız. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. Denize yedi yüz metre mesafedeyiz. dört yüz on beş metrekare arsa içerisinde beş artı bir tam müstakil, geniş bahçeli, kapalı otoparklı, gerçekten mükemmel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı biz beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Soğuk demeden, yağmur demeden, yaz demeden, kış demeden Didim'i sizin evinize taşıyoruz değerli arkadaşlar. Bu güzel villanın fiyatına gelince, bu güzel villamızın fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. üç milyon yedi yüz elli bin T L. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.